Hepinize selamlar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra sizlerleyim arkadaşlar. Arkadaşlar, öncelikle videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün bir açıklama yapacağım size. Hani videoların neden gelmediğini onu söyleyeceğim. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi biz Minecraft yani şehrimizi yapıyorduk. Arkadaşlar, üzülmeyin, şehrimiz falan gitmedi ama arkadaşlar benim Discord hesabım gitti arkadaşlar. Arkadaşlar, bir anda telefon doğrulaması geldi. Ben de hesaptan çıkmışım yanlışlıkla. Arkadaşlar, hesabım gitti. Şimdi arkadaşlar, ben bir yeni hesap açmaya çalışıyorum. Açamıyorum. Arkadaşlar, yani video gelmediği için özür dilerim bu arada. Buradan Efe, Emirhan. Emirhan zaten kuzenim ama yine de söyleyeyim. Melih, İbrahim. Ondan sonra yani Emircan. Ya bildiğiniz arkadaşlar işte Melih, işte Discord'daki arkadaşlarım, bakın arkadaşlar. Şimdi benim Discord hesabım gitti. Hani ne yapmam lazım bilmiyorum. Lütfen bir yardımcı olun Melih falan. Yani Melih, bir hani yorumlara yazar mısın kanka? Hani bir şey yaz yani, ben yapamıyorum. Bir yerden konuşalım, Skype'tan falan konuşalım bari. Discord illaki olmaz. Lütfen yani, bayağıdır video çekmiyoruz hep yani, sıkıldım. Arkadaşlar, bu arada çok özür dilerim. Videoda bayağıdır gelmiyor zaten. Arkadaşlar bakın, şimdi ben size göstereyim. Şöyle arkadaşlar, ben bir Discord hesabına gireyim. Durun bir. Arkadaşlar, ben bir videoyu durdurayım. Geliyorum. İnşallah açılır. Evet arkadaşlar, ben bir hani yeni hesap açmayı deniyordum zaten bayağıdır. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu telefon numarası girdiği yere arkadaşlar hani annemin babamın telefon numarasını girmiştim. Olmadı, önceden olmuştu. Sonra hani şifreyi falan anlattım. E-posta doğrulaması falan geldi. Yani arkadaşlar hani Melih, mesela senin telefonun varsa vardır zaten. Hani telefon numarasını söyle bana, ben buraya yazayım. Sana göndereyim, sen bana kodu söyle. Öyle yapalım, yoksa olmayacak bu. Kanka hani bir şeyler yapmamız lazım. Arkadaşlar size biliyorum hani biraz sıkıldınız video çekmediğim için. Arkadaşlar yani Melih, Efe, buradan size sesleniyorum. Siz bilirsiniz ama yani nereden ulaşalım bilmiyorum. Ben şöyle yapayım. Emirhan'ı arayayım. Melih. Arkadaşlar işte ben Emirhan'ı alayım, kuzenim zaten. Oradan o işte söylesin size. Skype falan açalım. Skype'ten konuşalım, sonra Discord'u bana yaparsınız. Çünkü hani bayağıdır video gelmiyor, artık sıkıldım yani. Hani videolarımızı çekelim.
Size de arkadaşlar zaten sıkılmışsınızdır yani, biz şu ana kadar çok video çekerdik. Biz hani dizi videoları çekerdik, saklambaç videosu çekerdik. Bunun için özür dilerim arkadaşlar. Artık her gün video çekeceğim. Bunu yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu videoma da arkadaşlar böyle bir 5 like atsanız yeterli arkadaşlar. Beni bir sevindirin. Neyse arkadaşlar, bay bay. Kendinize iyi bakın. Bu arada Melih, gerçekten bunu yapmamız lazım. Ben Emirhan'ı ararım. Oradan sen bana söylersin. Oradan artık Skype'ten konuşuruz yani arkadaşlar. Oradan da Discord'da yaparım, onu ararım. Bu arada arkadaşlar hani Discord sunucuma da gelebilirsiniz. Discord sunucum gitmedi. Çünkü iyi ki yapmıştım. Melih'e bir yöneticilik vermiştim. Arkadaşlar sunucuya da girebilirsiniz. Melih, onlarla da oyun oynayabilirsiniz. Arkadaşlar bay bay. Kendinize bakın. Görüşürüz.